Bu hayatımda gördüğüm en güzel böcek kabartması. İnanılmaz. Çok güzel gerçekten.
Bu müzede ruhun geçmişi hakkında bir ipucu mutlaka olmalı. Bununla yüzleşmek istediğinden emin misin?
Başka seçeneğim yok Thea. Bu benim kaderim. Ha?
İyi misin?
Burada bir şeyler hissediyorum.
Bodrum'da mı? Hı. Ah, burası da serginin bir parçası mı? Aa,
Aşağıda bir şeyler beni çağırıyor Thea. Aradığım cevapların yakında olduğunu hissedebiliyorum.
şuna bak. Ah, bu bir çeşit eski Mısır tableti.
Ve bu kartlarda düello canavar kartlarını temsil ediyor.
İmkansız. Bu adam aynı sana benziyor. Bu şey gerçek mi? Beni çok rahatsız ediyor.
Evet Thea, bu gerçek.
Ah,
Bir şekilde bundan eminim. Boğazına bak.
ah, bu milenyum bulmacası.
Haklısın. Bu da demek oluyor ki burada düello canavarlarını eski yöntemle oynayan kişi benim.
Ah,
Evet, bu kesinlikle aradığım ipucuydu. Ama keşke bunun anlamını da biliyor olsaydım. Bu tablette kime karşı dövüşüyorum? Bu çağlar öncesi oynanmış oyunun amacı nedir? Hatta bu bir oyun mu? Ne zaman bir cevap bulsam yanında binlerce yeni soru beliriyor.
Sevgili Firavunum, ben de sizi bekliyordum.
ah.
Sen kimsin?
Ben Ishizu. Milenyum kolyemi kullanarak siz ve bu eski oyma tabletler hakkında birçok gizemi açığa kavuşturdum.
Başka bir milenyum nesnesi.
Aynı sizin milenyum bulmacanız gibi bu kolye de bana üstün güçler veriyor. Bununla 5000 yıl öncesini görebildim. Şeytani büyücülerin tüm dünyayı yok etmekle tehdit ettiği dönemi.
Ha?
Ama orada sadece bir firavunun bu şeytanlığı durdurmaya yetecek kadar sihirli güçleri vardı.
Peki o firavun kimdi?
Bütün dünyayı kurtaran firavun sizdiniz Yami ve artık insanoğlunu tekrar kurtarma zamanınız çok yaklaştı.
İnsanoğlunu kimden kurtaracağım? Dünyanın yeniden tehlikede olduğunu nereden biliyorsun peki?
Milenyum kolyem gelecekten de bazı görüntüler görmemi sağlıyor. Sevgili firavunum. Geçmişteki olaylar tekrar yaşanacak ve o büyük şeytan yine bizi tehdit edecek.
Bu şeytanı nasıl tanıyacağım peki?
Hafızanızın zarar gördüğünü ve bir sürü cevap aradığınızı biliyorum. Ayrıca bir düello canavarlarının turnuvasının düzenleneceğini de biliyorum. Eğer onu kazanırsan cevapları öğrenebilirsiniz.
Eve döndüğünüz zaman sizin için bir davetiye olduğunu göreceksiniz. Elveda Firavun Yami.
Yami mi? Demek senin adın bu. Demek sen 5000 yıl önce bütün dünyayı yok olmaktan kurtaran bir Mısır firavunuymuş. Bu harika işte.
Evet. Ama hala birçok sorun var. Bak. Buradaki rakibim Kaiba'ya benziyor.
Haklısın. Ama dur bir saniye. O zaman şeytani büyücü o. Değil mi?
Bu dünyayı kurtarmak için tekrar Kaiba ile karşılaşmak zorunda kalacağım anlamına mı geliyor? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Bu turnuvayı kazanmak zorundayım.
Herkes yeni Düello disk sisteminin final testi için beklemede kalsın.
İsteğiniz üzerine bilgisayardaki tüm koruma kalkanlarını kaldırdık Bay Kaiba.
Bunu yapmak delilik Seto. Bilgisayarın koruma kalkanları olmadığı zaman canavarlar seni yaralayabilir.
Bu kadar sızlanma yeter. Hadi başlayalım. Bu düello disk sistemini ben icat ettim ve deneyecek olan kişi de benim. Kaiba Corp'un uydu izleme sisteminin mükemmel çalıştığından emin olmalıyım. Böylece turnuvadaki her düelloda Kaiba Corp düello diskinin izini takip edebileceğim ve başarısızlığına tahammül edemem. Ama her şeyden önemlisi yeni Mısır Tanrı kartımın gücünü test etmek istiyorum. Eğer bunu Yugi'yi yok etmek ve dünyadaki en iyi düellocu olmak için kullanacaksam bu kartın iş uzunun söylediği kadar güçlü olduğundan emin olmak zorundayım. Bundan kesinlikle emin olmalıyım. Belki beni geçmişteki hokus pokus saçmalıklarıyla çok sıktı ama bir konuda çok haklıydı. Yugi ve ben tekrar karşı karşıya geleceğiz. Ve bu kez elimdeki nadir bulunan kartlar sayesinde kazanan ben olacağım.
Düello diski bağlantıda. Düello robotuna bağlanıyoruz.
En yeni turnuva kuralları düello robotunun ana sürücüsüne yüklendi.
Zorluk derecesini maksimuma çıkardım. Başlamak için emrinizi bekliyoruz.
Seto, bunu gerçekten yapmak istediğine emin misin?
Doktorları hazır bekletin. Hasar muhtemelen %90 civarında olacak.
Dinle.
Hı?
Neden hesaplamalarını kendine saklamıyorsun? Ha?
Ben sadece işimi yapıyorum. Robot Bay Kaiba'nın düello krallığında kullandığı destenin aynını kullanıyor. Bu yüzden hasar riski çok yüksek.
Üç mavi gözlü beyaz ejderhayı da düello robotunun destesine mi koydunuz?
Evet, bu Bay Kaiba'nın emriydi.
Eğer mavi gözlüler saldırırsa Seto çok kötü yaralanabilir. Umarım ne yaptığını iyi biliyordur.
Dikkat et Kaiba. Dikili taş senin kontrol edebileceğinden daha güçlü olabilir.
Demek güçlü ha. Kendi gözlerimle görmeden Mısır Tanrı kartının ne kadar güçlü olduğunu anlamama imkan yok. Ve katil işkenceci dikili taşı test etmenin en iyi yolu tüm düello canavarları arasında en güçlü olan ejderhadan bir değil, tam 3 tanesiyle savaştırmak. 3'e karşı 1 olması adil görünmeyebilir ama Mısır Tanrı kartları Ishizu'nun söylediği kadar güçlüyse dikili taş üçünü de yok edecektir. Başlayalım.
Ana bilgisayarı otomatik düello konumuna getirin.
Getirildi.
Düello robotu beklemede.
Bağlanıyor.
İyi şanslar.
Hologram projektörleri başlatılıyor.
Yeni portatif projektörlerim sayesinde artık devasa düello arenalarına gerek yok. Şimdi düello zamanı.
Kart oynanıyor. Düello veri tabanı en zor düzey için hazırlandı. Canavar kartı savunma pozisyonunda oynandı.
Şimdi bu kartı ters oynayacağım. Sonra güçlü savaşçı öküzü yerleştiriyorum. Canavarını yok et. Keskin balta saldırısı. O hayır, siber şok.
Canavar, Siberşok. Özel yetenek 1. Sahadaki tüm canavarları yok etmek. Siberşok özel yetenek 2. Her oyuncu sahaya 5 adete kadar canavar yerleştirebilir. Sahaya 2 canavar yerleştiriliyor.
Ben sahaya 4 canavar yerleştiriyorum.
Ne kadar dijital bir salaklık. Robot Seto'nun öne geçmesini sağladı.
Yeni turnuva kuralları analiz ediliyor. Mavi gözlü beyaz ejderhayı yerleştirebilmek için 2 canavar feda ediliyor.
Ne? Şimdi başım belada.
Zarar görmeden bilgisayarı kapatın.
Robot mavi gözlü beyaz ejderhayı kullanmak için koyduğum yeni feda kuralını uyguladı. Eğer şimdi saldırırsa her şey biter.
Rakibin ters kartı var. Tur tamamlandı.
Robot saldırmadı. Çünkü ters kartımın mavi gözlü beyaz ejderhayı yenebilecek bir tuzak olduğunu düşündü. Büyük bir hata. Ejderha arayıcıyı yerleştirmek için bir canavarımı feda ediyorum. Savunma pozisyonunda.
Ejderha arayıcının özel yeteneği savunma pozisyonundan saldırı pozisyonuna geçtiği zaman sahada bulunan bir ejderhayı anında yok etmesi. Bir sonraki turumda mavi gözlü ejderha tarih olacak.
Ejderha arayıcısı analiz ediliyor. Sayaç değeri ayarlanıyor. Bir kart ters yerleştiriliyor. Ejderha Lordu kartı saldırı pozisyonunda yerleştirildi.
Ne?
Ejderha Lordu'nun özel yeteneği. Ejderhaları her türlü büyü, tuzak ve canavar kartından korur. Ejderha arayıcısının etkisi sıfırlandı.
Eğer mavi gözlü beyaz ejderhayı yok edemiyorsam en azından kendimi korumalıyım. Bütün canavarları saldırı pozisyonuna çeviriyorum.
Kaybedemezsin Seto, bir şeyler yap.
Savaş stratejisi belirleniyor. Sihirli kartlardan biri olan ejderha yerleştirme kartı oynanıyor. Sihirli etki. Destedeki iki ejderhayı yerleştirebilme hakkı. Ejderhalar seçiliyor. İşlem devam ediyor. İki mavi gözlü beyaz ejderha yerleştiriliyor.
Bu imkansız.
Seto!
3 tane mavi gözlü.
Sihirli birleştirici kart oynanıyor. Üç ejderha mavi gözlü kudretli ejderhaya dönüştürülüyor.
Hayır.
Turnuva kural kitabı inceleniyor. Bir canavar dönüştürüldüğü turda saldırı yapamaz. Turun sonu.
Bu harika.
Ah, Seto!
Sonu geldi. Hiçbir canavarın gücü bu ejderhanın saldırısına dayanamaz.
Kudretli ejderhanın saldırısının sonuçları felaket olabilir ama.
Ne?
Güvenlik kalkanları kaldırıldığı için nötron saldırısının etkileri Bay Kaiba'yı küle çevirecek.
Çık oradan Seto. Bu düelloya son ver. Seto!
Demek korkuyla yüzleşmek buymuş. Düello krallığında Yugi'nin mavi gözlü kudretli ejderhamla yüz yüze geldiğinde hissettiği duygu bu olmalı. Bu güçlü canavarımı neredeyse ortadan kaldıracaktı. Ama yine de Yugi bile sonunda mavi gözlü kudretli ejderhamı yenememişti. Eğer düello tarihindeki ünvanımın en iyi düellocu olmasını istiyorsam Yugi'nin bile yenemediği bu canavarı alt etmek zorundayım. Sonuna hazırlan.
Son testimin zamanı geldi. Şimdi Mısır Tanrı kartlarının neler yapabileceğini göreceğiz. Ah! Katil işkenceci dikili taş. 3 canavarımı feda ederek seni yerleştiriyorum.
Olamaz. Bu Mısır tanrı kartı dev gibiymiş.
Katil işkenceci dikili taş. Şimdi ne kadar güçlü olduğunu görelim. Şimdi sana kalan iki canavarımı sunuyorum. Kendi gücünü yükseltmek için onlarınkini em.
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Dikili taşın saldırı puanı listelerin çok üzerinde.
Dikili taş, şimdi saldır. Mavi gözlü kudretli ejderhaya sana neden işkenceci dendiğini göster. Dikili taş, yumruk saldırısı.
Sistem hatası, sistem hatası. Aşırı güç yüklemesi. Tehlike, tehlike.
Bilgisayarlar patlıyor.
Güç kaynağını hemen kapatın.
Katil, işkenceci dikili taş. Tek vuruşta kudretli ejderhayı devirdi.
Muhteşem. Eğer bu tek bir kartın gücüyse Mısır tanrı kartlarının üçüyle durdurulmaz olurum. Yugi'yi yeneceğim ve ünvanın bir numaralı düellocu olacak.
Merhaba, seni görmek çok güzel.
Harika yeni kartlar buldum.
Davetiyede turnuvanın bu akşam duyurulacağı yazıyordu.
Uzun zamandır bu kartları biriktiriyorum.
Ishizu haklıymış.
Ha öyle mi?
Bu kartlar çok işimize yarayacak.
Söylediği her şeyin doğru olup olmadığını bilmiyorum ama tek bir gerçek var. Kaderimi belirlemek için bu turnuvaya katılıp kazanmam gerekiyor Thea.
Dikkatli olacağına dair bana söz ver Yami. Çünkü bunun tehlikeli olacağından eminim.
Evet, Milenyum bulmacasının peşindeki her kimse hala dışarıda bir yerde. Ama bana güvenmelisin Thea. Bu deste beni hiç mahcup etmedi. Yugi ile birbirimizle bağlantılı olduğumuz sürece bu desteğiyle turnuvayı kazanabileceğimizden adım gibi eminim. Sonra geçmişimdeki gizemli sırları öğrenip kaderimizin ne olduğunu göreceğiz hep birlikte.
Ve ben de her zaman yanınızda olacağım.
Bu düello için en iyilerin bir araya geleceğini duydum.
Sen bu turnuvaya hazır mısın?
Evet, bu harika olacak.
Sorun nedir? Her şey yolunda mı?
Evet, çok
Hı hı, evet ya, bir şey yok.
Hey Yugi, işte buradasın.
Bu Mai Valentin.
Ah, tanrım.
Beni özlediğinizi biliyorum.
Daha sık görüşemememiz çok üzücü.
Evet, öyle. Değil mi? Çok şık görünüyorsun Thea. Bu bir randevu
Biz sadece arkadaşız Mai.
Sanırım buraya turnuva için geldin, değil mi?
Tabii ki. Sanırım sen de davetiye aldın.
Evet öyle. Ama kimin düzenlediği yazmıyordu. Bu turnuvayı kimin düzenlediğini biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok. Bu bir sır. Hiç kimse bilmiyor gibi. Herkes bilinmeyen bir davetiye almış. Ama bir söylentiye göre bu çok parası ve kötü tavırları olan birine aitmiş. Sanırım bu Kaiba.
Ah, sanırım Ishizu bu yüzden katılmamı istedi. Eğer geçmişteki olaylar tekrarlanacaksa bu turnuvada Kaiba'yla karşı karşıya geleceğim.
Ağzında ne geveliyorsun sen? Her neyse, hiç kimse bunu kimin düzenlediğinden emin değil.
Sanırım yakında öğreneceğiz.
Ama bu seferkinin Pegasus olmadığından oldukça eminim.
Pegasus'tan bahsetmişken bu turnuvada sanki yine düello kuralı seçilecek gibi görünüyor.
Bu doğru olabilir. Kalabalığın içinde oldukça fazla tanıdık yüz var. Birçoğunu görmekten mutluluk duymuyorum.
Ah! Ah! Haklısın. Weevil Underwood ve Rex Raptor şurada.
Harika olacak.
Ve Esparoba da şu tarafta. Onun psişik güçler kullandığını söylüyorlar.
Ve Mako da gelmiş.
Eğer Mai'nin daha önce söyledikleri doğruysa bu turnuvanın yeni bir yöntemi olmalı.
Ha, işte beklenen kişi geldi.
Kaiba.
Merhaba düellocular. Domino kentine hoş geldiniz. Ama daha da önemlisi turnuvama hoş geldiniz.
Hangisinin daha büyük olduğunu bilmiyorum. Egosu mu yoksa ekrandaki kavun kafası mı?
Bakalım Kaiba neler söyleyecek.
Görüyorum ki her biriniz Kaiba Corp'un çok özel düello canavarları turnuvası özel davetiyelerinizi almışsınız ve aklınızı kullanıp buraya gelmişsiniz.
Elbette akıllıyız.
Sen ne sanıyorsun?
Ben kahramanım.
Düellocular olduğunuza göre turnuvama sadece uzmanlar için özel kurallar ekledim. Mesela düello sırasında bu yeni geliştirilmiş düello disklerini kullanacaksınız.
Şuna bakar mısın?
Kaiba Corp hep en güzel ürünü üretiyor.
Ayrıca bu turnuva için yeni bir kural daha. Her düello öncesinde iki oyuncu da en nadir bulunan kartını ortaya sunacak ve düelloyu kaybeden kişi kartını kazanana verecek.
Kara büyücüyü mü feda edeceğim yani?
Yani tek bir düello kaybetsen bile desten mahvolabilir.
Benim turnuvam Pegasus'un Düello Krallığı turnuvasının çok basit kalmasını sağlayacak.
Harika!
Evet! Harika!
Kaiba!
Geleceğini biliyordum Yugi. İçimizden hangimizin en iyi düellocu olduğunu göreceğiz. Kaydolmayı ve düello disklerini almayı sakın unutmayın. Çünkü Savaş Şehri turnuvası tam bir hafta sonra tekrar başlayacak.
Anlaşıldı Kaiba.
Demek savaş şehri.
Bu doğru efendim. Dünyanın en seçkin düellocuları bu yarışmaya katılıyorlar.
<laughs> Birçok hedefin aynı yerde toplanması bizim işimizi ne kadar da kolaylaştırdı, değil mi? Şimdi nadide avcılarım, hemen Domino kentine gidin.
Evet efendim.
Şimdi ava başlama zamanı.